Sayın dinleyiciler, şu anda Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde Profesör Jack Daniel bize gelişmiş Türk tarihini anlatacak.
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz kilisenin e, historical tarihini bu genç size detaylı bir şekilde anlatacaktır. Ben sizi, isminiz neydi?
Hüseyin.
Hüseyin'le baş başa bırakıyorum.
Seyit mi dedi Hüseyin?
Hüseyin.
Hüseyin.
Hüseyin, şimdi Türkler nereden gelmiş?
Kiliseyi anlatacağım.
Kilise nerede? Kilise nereden gelmiş?
Onu bilmiyoruz ki.
Bildiğini anlat usta.
Kilise bilmiyorsan bildiğini anlat.
İşte kiliseden Yaraş'ta bağlantı bulmuşlar.
Nereye bağlanmışlar?
Buradan düşman Yaraş'ta bağlantı bulmuşlar.
Anlat anlat.
Yani oradaki yer.
Buradan düşmanlar saldırınca alttan Yaraş'ta kaçarlarmış.
Hı hı.
Yaraş'ta milattan önce iki bin yıllarında yapılmış.
Yaraş nere?
Yapılması on bir sene sürmüş.
Yeraltı şehri.
on üç katmış, dört kat kaymaklıya çıkıyormuş. Kapatmışlar, dokuz kat kalmış.
Hı hı.
Şimdi gazetesinin sekiz kat, basıp basan suyu kaynatırlarmış. Düşman geldiğinde düşmanların ayağına dökerlermiş. Düşmanların ayağı da yanarmış.
Bakarsanız abi burada da Çan Kulesi var.
Kulesi çalmışlar diyorlardı.
Çanlı çalmışlar diyorlar. En Yok lan.
Asla çalmamışlar. En son bir hurdacıda bulmuşlar.
Şimdi nerede olduğu belirsiz. Bu kilisenin de içinde pek önemli bir şey yok. Bir tane de Hazreti İsa'nın resmi parmaklarını böyle yapıyor.
Onda Hazreti İsa'nın resmi var. İki parmaklarını böyle yapıyor.
Buraya gel.
Böyle baba korkusu anlamına geliyor.
Bu da baba oğuzluk anlamına geliyormuş.
Heh, onu çek.
Hazreti İsa'yı Allah'ın ona sallarmış.
Konuşan çek.
Zaten orada dört kapısında Meryem Ana var. Meryem Ana'nın yerine melekler var.
Ana farklı yeri.
Meleklerin baş harfleri cami oluşturuyor. Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil.
Bilmiyormuş diyorsa.
Bu kiliseden de iki tane varmış. Birisi hemen minaresi görünken var ya.
Birisini camiye çevirdiler.
Yılanlı Kilisesi, Cumhuriyet Camisi.
Onun cami yani nere?
Burada adam öldüren suç işlemleri. Orada o yılanlı kule
O yılan cezalı odalara atarlarmış. İşte kilisenin gerçek adı da Ayatodor Kilisesi. Türklerde de Üzümlü Kilisesi diye geçiyor.
bizimki
Kilisenin papazı, kilisenin içinde de papazın koltuğu var. Taştan yapılmış bir koltuk. İki pencerenin arasında.
Bir şey diyeyim mi?
Yapma.
Papazın değerli bir yüzüğü varmış.
Hani Türkçe bilmiyorsun? Yalancı.
Onu kaybetmiş.
Yalancı bak.
Kaybettiği için kaybettiği için o
Kedi şimdi İngilizce.
kontrol
koltuğa oturamıyormuş.
Değil mi?
Zaten abi önde de bir yazı yazıyor. En sonda on beş artı var. Onun sebebi de burayı on beş Hristiyan bir gün yapmış. Burayı yap bitirmişler. Başka bir yer yapacaklarmış. Bunlar hemen bunlar beraber şimdi bunlar abi aynı dinden olmadıkları için bunları yakarak öldürmüşler. Birisi Japon'dan birisi İngilizce. İkisini de keserek öldürmüşler abi.
Bu kadar mı?
Yok abi daha var.
Yeraltı şehrinin tarihi var mı?
Yeraltı şehirde kaymaklılar falan bağlantısı var abi. Bu yeraltı şehrinin
Kim yapmış? Nasıl oluşmuş?
şey Aksara sandığı varmış. Onun patlamasıyla lavabo burada sönmüş. Kolay kazıldığı için abi yeraltı şehrini yapmışlar.
İşte kilisede
Ee,
Ne yapmıştık?
döner
Kola çalmak için.
son neresi?
Zaten kilisenin de
kilisede döner sütunlar, çok döner sütunlar vardı.
Tamam anlat.
Alttan üstten demir kaynattıkları için artık dönmüyor. İşte kilis
kilisenin de hemen, hemen yanında da mezarlıklar var. Annesinin babasının çocuğunu burada ölenleri kara şarap diye kallarmış.
babası çocuğunu.
Bir gün bekletirlermiş. Üzerinden ne kadar kişi geçerse onların günahları tez anlayacağını inanıyorlarmış.
Çocuğuna saygı göster.
Zaten abi Bu kilisenin de yukarıdan bakışı haç çekme oluşturuyor.
Hoştur.
Kloksu kuş bakışı. Bu diğer kiliseden büyük olduğu için katedral diyorlar. Katedral kilisede çan var.
En son yakın.
Bunda yok. Bunu çanlı çalmışlar. En, en, abi en küçükleri şapel, ortancılar kilise. Katedral bir de var. Bu kilise katedral. En büyükleri bunda. Bundan büyük yok abi.
En büyük bu kilise mi? Diğer kilise?
Zaten önde de dönürsünler var abi. Onlar dönünce binada sarır. Dönmesi de var.
Dönmesi var. Kısacası dengesi bu.
Kısa denge sınırı camilerde oluyor.
Bina,
Ezilmez hemen camide falan var.
binanın dengesini ölçüyor.
He, abi bu merdivenler bu tarafa yok. Bu tarafa doğru ya. Hazreti İsa bu tarafa doğru annesini annesini yatarken bu tarafa yattığı için bu tarafa yapmışlar abi.
Annesi mi o tarafa yatmış?
Ha, Hazreti İsa bu tarafa yatmış abi.
Ne tarafa yatmış? Nerede yatmış? Burada mı? Hazreti İsa buraya mı gelmiş? Nasıl yatmış annesi?
Bu tarafa yattığı için abi.
Ne tarafa, şuraya mı yatmış?
Bu tarafa doğru yattığı için eşi, şey bu tarafa
O taraf nere?
Şu tarafa.
Şu tarafa. Ha, o tarafa yat, burada mı yatmış?
bu tarafa doğru yattığı için. Vallahi o belli değil.
Nasıl bu tarafa yatıyor o zaman?
O belli değil.
He? Nasıl bileceğiz ya?
Bırak ya.
İsa mı burada yatmış, Musa mı burada yatmış?
Musa da var. Hazreti Musa.
O ne yapmış? O nerede?
Hazreti İsa var.
Hazreti Musa da var.
Başka bir sürü hazreti var. Onlar nerede?
Evet.
Hepsi buraya gelmiş mi?
Bu evlerin de abi, bu evlerin de yüzde sekseni yeraltı şehrine bağlantısı var abi.
Ee,
İngilizcesini anlatabilirim isterseniz.
yes, of course, please. I want to listen you.
Anlatayım abi.
Hayırlar biliyor musun?
Yes, okay, alright.
Yes diyor.
Church is closed, church aims to doğru.
Church Minar.
Ben Ortodoks müze.
O yüzden hemen gidip gelip
Buna looking papuça.
Una two come five picture. Erkek no problem turning. Una Papa Grey in mummy. Una many dindan dindan.
Italiano, İngilizce.
Looking Papa change.
Okey.
Okay, we know, we love you. You are right, you are right.
İngilizce mi? Kapat. Tekrar sadece İtalyanca'da.